Bugünkü hastamız değişik bir hasta, pelvik konjesyon sendromu. Bu kadınlarda karın ağrısı yapan bir e, durum. Daha doğrusu kronik pelvik ağrı. Pelvik veya pelvis bölgesi karnın alt kısmı. Kadınlarda karnın alt kısmında uzun süreli altı ayı geçen ağrı yapan bir durum var. Bu durum rahim çevresinde varislerin oluşması. Genellikle bunu fark etmeyiz, bilmeyiz. Ya bir tomografi çektiğimizde veya kadın doğum uzmanımız transvajinal ultrason yaptığında rahim çevresinde varisler olduğu görülür. Rahim çevresi varisleri aslında sık görülen bir şey, ancak seyrek olarak şikayet yapar. Doğumlarla sık görülüyor. Çok doğum yapan insanlarda rahim çevresinde çok ciddi varisler oluşabiliyor. Bacak varislerine benziyor aslında bunlar da. Bu varislerin oluşmasında bir damarda kaçak olması gerekiyor. O da sol yumurtalık damarı. Sol yumurtalık damarımız kadınlarda sol pelvik bölgeden, yani alt karın bölgesinden çıkıp böbrek damarına giden bir damar. Şurada anjiyoda gördüğümüz gibi. Bu bir toplar damar anjiyosu. Şunlar varislerimiz. Burası pelvik bölgesi, yumurtalıkların, rahimin olduğu bölge. Onları görmüyoruz şu anda burada. Burası varisler ve bu da çok genişlemiş olan yumurtalık toplar damarı. Yumurtalık toplar damarının kapak yetmezliği bu bölgede varislerin oluşumuna yol açıyor. Aynı bacaklarımızda safen damarının kapak yetmezliği bacak varislerimize yol açtığı gibi. Bu doktorlar tarafından da az bilinen bir şey ne yazık ki. Kadın doğum uzmanlarımızın bir kısmı ismi bilmeyebiliyor. Eğer yumurtalık damarında genişleme ve kapak yetmezliği varsa ve bu varis oluşturuyorsa ve bunlar kadınlarda karnın alt kısmında ağrı, yanma, dolgunluk yapıyor ise bu ağrı uzun süreli bir ağrıdır. Aylarca sürer ve sebebi bulunamaz genellikle. Ve özellikle sabahleyin daha rahatsak ama aynı bacak varislerinde olduğu gibi uzun süre ayakta kalmakla bu ağrı artıyor ise buna biz pelvik konjesyon sendromu diyoruz. Pelvik konjesyon sendromu, yani rahim çevresi varisleri kronik pelvik ağrının önemli sebeplerinden bir tanesi. Tedavisini nasıl yapıyoruz? Bacak varislerine benziyor ama birazcık daha farklı. Burada anjiyo ile yapıyoruz. Ama bu toplar damar anjiyosu, rahat bir anjiyo. Kasıktan veya boyundan toplar damara giriyoruz. Bu damarın içine geliyoruz ve bu damarı embolize ediyoruz. Yani kapatıyoruz. Yani bir embolizasyon tedavisi. Bu damar kapandığında varisler kayboluyor ve kadınlarımızda olan bu kronik ağrı kendiliğinden kayboluyor.